Hunger Games oynuyoruz. Yanında kardeşim var. Ama ben kardeşimi göremiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz.
Ama ben kardeşimi göremiyorum.
Ben onu her türlü görüyorum.
Sıkıntı var.
Oyun başlayınca belki beni görür.
Ah, sen öyle san.
Harbiden.
Kaç dakika olmuş? 20 saniye dur. 25 olunca fight. Allah belanı. Hiç olmuyor ya.
Anam anam. O ne?
Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Ay deprem, ay deprem. Ananı satayım, çıkan şeye bak.
Kaptım kaptım kaptım. Bunları mı kapacağım?
Sen salaksın.
Kardeşim beni görebiliyor mu?
Neredesin?
Arkandayım.
Aha görüyorum.
Kardeşim neye benzedi? Şuna bak. Çık bir dışarı göstereyim sana. Şuna bak, ninjacı bebeleri benzedi.
Donlu padik.
Gel hadi. Kaçıyor, hadi koş.
Yatır yatır yatır. Şimdi şu ormana kaçak.
Ormana çıkmaya, burada chestler var bak.
Lan nerede?
Arabaların yanında.
Arabanın içine bakayım da yok. Burada bizi keserler affedersin de.
Aynen.
Kaç da kaç kaç kaç, ormanda belki. Kurtuluruz, kaç kaç. Ananı satayım.
Şunu kırak da karpuz alak.
Karpuz.
Neredesin?
Aa bunu verdi. Bunu ne yapacağım? Heh, koydum gel. Ha bak burada daha iyi chest bulunur. Daha önce burayı keşfeden kimse olmadı. Bak videodayım. Keşfediyormuş. Çıkla bakayım yukarıda ne var. Çıkayım.
Ben çıkıyorum.
Ben yanlış tarafta mıyım? Nasıl yapıyor ki Hunger Games yapanlar var ya, adminler. Ne oldu? Bloksuz merdiven. Yok amına. Geliyorum, çıkamıyorum.
Çıkıyorum.
Çıkıyorum.
Al işte. Hayır. <laughs> Aşağı.
Paris'in dallaması.
Orada ne var bu? <laughs> Gelme gelme.
Atlayayım mı? Hıy, bu ne müziği? Tamam durdum. Mal ya. Arrivederci. Ama boşuna geldik buraya ya.
Bu merdiveni kıracağım.
Kırdın da hepsi düşmesi lazım.
Düşmedi.
Aha map'in yarısı yok. Şunu kırayım. Gelmiyor. Map'in yarısı yok. <laughs> Nasıl map yapmışlar? Ah bunun da yarısı yok. Böyle bir şey mi?
Ha şimdi geri geldi bana.
Ben de gelmedi. Neyse. Şu View Distance'ı biraz açayım mı? Render Distance açık.
Tamam devam. Chest buldum. Chest buldum. Lag'dan chest buluyorum.
Chest buldum, chest buldum. Aha.
Aha ben de.
Ama bok çıktı. Yani
Oh. Artık bizi kimse öldüremez.
Bok öldüremez. <coughs> Seni öldüremez. Benim ağzıma sıçarlar.
Sen şunu al gel.
Bir bana ver, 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 ver. Golden Axe mi veriyorsun bana şerefsiz?
Ne?
Golden Axe mi veriyorsun bana? Aha chest.
Al onu. Onun avradını ben açacağım. Chest plate'i bana ver Allah'ını seversen.
Alırsın. Al ok veya senin olsun.
Hani ya yok ki burada.
Aha var ya.
Abi şunu alsana. Şunu alsana mal.
Ama ben don var, don var.
Don bende var mı bilmiyorum. Allah'tan hepsi gitti.
Allah ah, oh.
La kılıcım da vardı benim. Hepsi gitti ya la. Aha chest buldum.
Anasını satayım taş balta var.
Hadi kardeşim gidelim. Bu neye benziyor ki?
Ne vardı ki? Çadır lan o.
Aha.
Ah, onları bana ver, set dizeceğim.
Welcome. Welcome.
Ya kayım onları bana ver lan.
Neye?
Kapalı bana ver, set dizeceğim.
Ha.
<laughs> Ya oğlum aynen set dizecekti ya. Neyse ben bir yerden bulurum. Tamam. Bebe var, bebe var, bebe var. Nasıl yapacağız? Kesek ya onu. Bakalım bebeğin durumu bayağı kötü, hadi. İçeri girip tecavüz ediyoruz. 1, 2, 3, 4.
İçeride değil ki. İçeride değil mal.
Bok içeride değil. Bok içeride değil.
Nerede?
Salak hiç şuraya bakmayı denedin mi?
Aha.
Bebede altın kılıç çıktı. Aa! Aha yavşaktan diye çıktı. Kayım kask var mı? Ay, aa chest.
Chest plate de yok.
Bunu aldı da öldü ya. Bende var, atayım mı?
Var. Ne chest plate'i?
Leader.
Ama bizde ne var?
Ne var?
Leader.
Hı, yazık.
Malın taş kılıcı var, kullanmıyor ya.
Benim mi?
Benim değil. O bebe.
Altın kılıcı vardı la bebeğin.
Ne? Taş kılıcı da varmış.
Altın kılıçla dalıyordu geri zekalı. Bu neymiş?
Seti de varmış da bilmiyorum. Bu evin yanı. Chest buldum.
La onu da ben alayım artık ha.
Al.
Kılıcım yok ha. Hani lan?
Kılıç var. Aman aman ya.
Ne kılıç?
Hadi kask da olsun.
Çöplerimi boşaltıyorum ben sana.
Ananı satayım ya. Benim kaskım neymiş? Altından bu daha iyi.
Bir tane şey kayım crafting table bul.
Gel gel. İçeride var.
Ha, nerede var hani?
Aha ya mal.
Ha, hani crafting lazım bana.
Dur lan, burada bu değilmiş, bu değilmiş. Aa gel gel, içeride yok. Amına koyayım ya. Yok yok. Sıçtık Cafer, bezi getir la. 3 dakika, 3 3. Sıçacaklar bizim ağzımıza. Tecavüz edecekler, 2 dakika kaldı.
Koş koş ortaya koş.
Ne yapacağız oğlum ortada? Çökmüşlerdi chestlere.
Ya çöksünler, o sıkıntı değil.
Aha eve gel, eve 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 eve.
Ya çöksünler. Ben şey yapacağım.
İyi tamam, sen git, ben buradayım.
Nereden eve gidiliyor?
La burada işte, kocaman, kör müsün?
Yok la yok, o değil. Nereden şeye gideceğim ortaya?
Ne bileyim.
La kılıcı neyle yapacağım? Götümle mi yapacağım?
<laughs> Kaybolduk, ben nereden bileyim oğlum.
Kılıcı götümle mi yapacağım?
Yaparsın sen. Ana arkamda var, daha var. Chest. Hadi kask. Dia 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 buldum.
Gel gel gel. Ortaya gidiyoruz, yürü koş.
Neredesin mal? Ya mal bu bebe ya. Nereye gittin oğlum?
Aha, oradan gir şöyle dön.
Aha bizim. Ana içeride crafting table vardır.
Yok yok.
Ya abi mal mısın? 2 dakika kaldı. Kendimizi riske atıyor. Malsın ya.
Gel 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 mal. Hani şu merdiven tırmandıkla bok çıktı ya.
He.
Ya oradan geç.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika, sıçtı sıçtı.
Oradan geç. Böyle dön.
Sen biliyorum biliyorum.
Ve koş. Yardır. Bunu yapamazsam gözüm açık giderim. Aa, ortayı yok gördüm. Hayır. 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 Uçamıyorum ya.
Olay açın. Ananı satayım, nerede? Heh burada.
Biraz daha hızlı koş. Allah belanı vermesin.
Diyasız öleceğim. Diamond kılıçsız öleceğim. Ya of, bari diamond kılıç yapaydım.
Kayınbebe burada. Abo. O nerede kız?
Ben çıkamıyorum.
Aa, bana doğru mu geliyor? Gelme abi. Abi büyüksün abi.
Ya üf.
Aa.
Çıkarıyorum çıkıyorum. Amına koyayım.
Başka yer mi yok kardeş?
<laughs> Çıkılmıyor ki.
Kayım sana iron kılıç aldım aldım aldım.
Al işte.
Bir tane de iron kılıç yapacağım, sana atacağım. Al. Gel. İki tane.
Bir tane la. Bir kişi.
İki tane.
Ananı satayım, bebe de iron kılıç var. Kayım. Öldürecek.
Sana iron kılıç atacaktım da ben.
Al sıçtı ağzıma.
Aa, ben vurdum sana yanlışlıkla. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videoyu da burada bitirelim. Görüşmek üzere.